Merhabalar. Bugün sizlere düzensiz kornealarda lazer tedavilerinden bahsedeceğim. Şimdi düzensiz kornea deyince ne demek istiyoruz? Kornea dediğimiz yapı gözün önündeki saatin en üst camı gibi olan küresel bir yapı. Aslında bu yapının önünün ve arkasının belirli bir düzende olmasını, belirli bir eğimde olmasını istiyoruz. Ama geçirilmiş yaralanmalar, keratitler, enfeksiyonlar ya da pterjum dediğimiz göze et yürümesi ameliyatlarından sonra etin bu bölgeden kazıldıktan sonraki düzeninin bozulması gibi durumlarda korneanın bu düzeni, bu eğim yapısı bozulabiliyor. Hasta ne görüyor? Hastanın görmesi bozuluyor. Görüntü belirli bir alanda yamuluyor ya da matlaşıyor. Peki biz neler yapabiliyoruz? İşte bu alanı düzeltmek için özel lazerlerimiz var. Korneanın çok güzel haritalarını çıkardıktan sonra topografi dediğimiz ya da corneal wavefront dediğimiz haritaları rehber alan özel lazerlerle bu bozuk bölgeleri daha düzenli hale getirmek ve tekrardan küreselliği sağlamak mümkün olabiliyor. Sizin de gözünüzde böyle bir enfeksiyon sekeli ya da böyle bir iz varsa, bundan dolayı görmeniz düşükse doktorunuza başvurabilirsiniz. Güncel tedavi yöntemlerinden faydalanabilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler dilerim.